Hoş bulduk.
İyice bir araştırsan, İzmir'de soruştursan kimdir nedir bu kadın?
Seher yakışıyor mu sana? Zavallı bir kadınla uğraşıyorsun. Bizim derdimiz başımızdan aşmış. Yunan kapıya dayanmış. Sen Ayşe bacı derdindesin.
Beyim o kadın zavallı değil. Diyorum sana var bir şeyler. Rahmetli babamın hatırı için.
Hayda.
Bu zamana kadar böyle bir kelam ettim mi sana?
Velev ki dediğini yaptım. Sonunda bir fenalık çıkmazsa ilelebet bu konuyu kapatacağına yemin verir misin?
Andolsun.
Dağıstanlar, müsaade edersen ben soruşturayım şu kadını. Yani benim sıfatımı kimse bilmez İzmir civarında.
Öyle olsun.
Korktun mu?
Hayır. Özür dilerim.
Özür dileme. Babam dert eder böyle şeyleri. Sen buraya ilk geldiğinde isyankar bir kızdın. Ne oldu? Uslanmışsın. Yoksa kumandan Filipos seni de mi korkuttu? He?
Usluluğun da hiç çekilmiyor.
Bu küçük hanımefendi General Cevdet'in kızı. Dersini aldı diye umalım. Daha fazla hırpalamayalım.
Siz kimsiniz bana ders verecekmişsiniz?
Haklısınız. Size ders vermekten önemli işlerim var. Bindirin kızlar arabaya.
Durun, ağzı kanıyor bari kıza mendil vereyim, durun.
Kesrin mağaralarında emanetler var. Allah rızası için bul onları. Allah rızası için bul onları. Bul. General Cevdet'in kızı.
Samet'im, iyi misin? Doğru söyle.
Seni gördüm iyiyim Hilal abla.
Kahvaltını bitir de seni bir güzel köpürte köpürte yıkayayım. İkili kese atarım.
Yok babaanne, ben kendim hallederim.
Sende bir hal var.
Ne hali?
Bilmem. Hiç öyle kaçırılmış, esir edilmiş birinin haline benzemiyor ama.
Çok bilirmişsin gibi esareti.
Bana bak. Kahvaltı bitince etraflıca anlatacaksın her şeyi bana.
Bir kabusu geldi geçti abla. Allah Allah, bir de sana mı anlatayım nasıl esir ettiler, nasıl hapsettiler beni?
Allah Allah. Nasıl bir kabussa bu.
Hilal.
Nasihat etmeyeceksin değil mi baba? Ben herkesin mesut olduğu bir anı bozmamak için sustum. Lakin esir düştüm diye senin...
Kızım bir daha Halit İkbal adıyla yazı yazmanı istemiyorum senden.
Baba, sen nasıl?
Nasıl da değil mevzu. Bir daha yazı yazmayacaksın o kadar.
Yazacağım baba. Lüzum olduğunda yazacağım.
Kızım.
Halit İkbal sen istedin diye susturabileceğim biri değil. Halit İkbal benim sesim, fikirlerim, feryadım.
Kızım, Halit İkbal Yunan ordusu tarafından eli silahlı bir askerden daha tehlikeli bulunan bir zat.
Ne mutlu.
Kafanızda nasıl bir yer var efendim?
Bana yakışacak bir yer.
<laughs> Mutlaka. Ama ben iş kolu olarak ne düşündüğünüzü merak etmiştim aslında. Bir restoran mı açmak istersiniz? Belki bir pastane? Ya da bir butik?
Hepsi çok sıkıcı.
Sanırım tam size göre bir yerim var.
Günaydın. Yiyecek bir şeyler getirdim, gel. Boyoz. İzmir'den başka bir yerde bulamazsın. Kruvasan gibi bir şey.
Güzel.
Afiyet olsun.
Birkaç ay öncesine kadar Simirni'nin en gözde mekanıydı burası. Sazlı sözlü eğlenceler, birbirinden güzel Rum şarkıcılar.
Burası
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.